iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Bozuklukları Araştırma, Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Özlem Diken oldu. Sayın Diken ile merkezin çalışmaları üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam öncelikle bize biraz kendinizden bahsettikten sonra Dilkom hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, şöyle ki ben e, dil konuşma terapistliği meslek alanının ilk mezunlarından biriyim. iki bin dört yılında yüksek lisansımı, iki bin dokuz yılında doktoramı bitirdim. Ve iki bin on beş yılında doçentliğimi aldım, iki bin yirmi yılında profesörlüğümü aldım. Halihazırda da e, merkez müdürü olarak yetiştiğim kurumun e, müdürlüğünü yapma şansına sahip oldum diyebilirim. Ve Konuşma Bozuklukları Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi, yani kısaca DİLKOM adıyla tanınan merkezimiz aslında Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Profesör Doktor Seyhun Topbaş'ın e, katkılarıyla ve çabalarıyla kurulmuş bir merkez. Ülkemizde dil ve konuşma bozuklukları alanında üniversiter düzeyde bağımsız yapılanmaya sahip olup, yani doğrudan rektörlüğe bağlı e, alanındaki e, ilk merkez, bağlamda özel bir konumda diyebiliriz. E, merkezimizin e, kuruluş amaçları aslında dil konuşma bozuklukları alanında değerlendirme yapmak, tanı koymak, e, terapi yapmak ve danışmanlık yapmak diyebilirim. En önemli amacımız bu. Bununla birlikte tabii ki e, farklı amaçlarımız da var. Bir kere dil konuşma bozuklukları alanında araştırmalar ve projelerle evrensel e, bilgi birikimine katkıda bulunmak temel hedeflerimizden bir tanesi. Diğer bir hedefimiz e, özellikle lisans ve lisansüstü düzeyde dil konuşma terapistliği öğrencilerine uygulama platformu sağlamak. Yani staj yapma imkanı sunmak. Bu da çok önemli bir e, misyon bizim için diyebilirim. Ve diğer bir e, amacımız e, aynı zamanda toplum yararına etkinlikler düzenlemek, dil konuşma bozukluklarını tanıtmak, önemli günlerde e, farkındalık seminerleri e, düzenlemek, aile eğitimleri düzenleyerek toplumu bilinçlendirmek, bir kamuoyu yaratmak diyebilirim. Bu bağlamda e, oldukça aktif çalışıyoruz merkezimizde. Özellikle Eğitim Uygulama Araştırma Merkezi olarak üç temel ayağımız var diyebilirim. Tabii ki tanı, değerlendirme, müdahale amacının yanı sıra. Sunduğumuz e, hizmetlere baktığımız zaman aslında on bir alt birimimiz var ve gelen popülasyon iki yaşından seksen beş yaşına kadar bir yaş ranjı gösteriyor. Bu yüzden e, bebeklikten yaşlılığa diyelim, e, yetişkinlik, yaşlılık grubunda da terapi hizmetleri veriyoruz. on bir farklı e, birimimiz var dedim.
Gecikmiş dil konuşma bunlardan bir tanesi. Bebek gruplarımız var örneğin. Henüz konuşamayan çocuklara yönelik yaptığımız küçük grup eğitimleri. Bebek grupları iki iki buçuk yaş ranjında ama aynı zamanda üç yaş ve dört yaşta oluşan yaklaşık kırk tane erken çocukluk dönemindeki çocuklarla grup eğitimi şeklinde bir hizmet sunuyoruz. Bunun yanı sıra afazi ünitesinde özellikle inme sonrası dil kaybı yaşayan yaşlı popülasyonumuzda dil terapisi yapıyoruz. Aynı zamanda tabii ki bu grup edinilmiş dil bozuklukları olarak tanımlayabileceğimiz bu ünitede inme sonrası dil kaybının yanı sıra demans, Alzheimer gibi yine yaşlılık problemlerine bağlı dil terapileri de sunuyoruz.
Hocam onlar bu binada mı oluyor?
Hepsi bu binada yirmi tane terapi salonumuz var. Dolayısıyla her birinin farklı terapi salonlarında planlama, etkili bir planlamayla tabii ki hizmetlerini gerçekleştiriyoruz. Bunun yanı sıra gelişimsel dil bozukluğu dediğimiz bir popülasyon var. Gelişimsel dil bozukluğu salt dil sorunu yaşayan, yani başka herhangi bir sorun yaşamayan, yani bilişsel düzeyde ya da herhangi bir motor yetersizlik, herhangi bir e, duyu organına ilişkin bir yetersizlik yaşamayan ama akranlarına göre dil becerilerinde zorluk yaşayan çocuklara yönelik verdiğimiz hizmete e, tabi tutuluyorlar diyebilirim. Destek alıyorlar bu çocuklar.
Böyle bir hasta olan kişi buraya nasıl başvuruyor? Tedavisi hangi aşamalarda oluyor?
E, bütün üniteler için aslında, yani az önce sözünü ettiğim ve biraz sonra devam edeceğimiz bütün ünitelerde Dilkom'un e, sitesine girerek bizim bu numaralarımızdan arayarak e, en yakın tarihe randevu alabilirler.
Nasıl oluyor? Hı hı. Hı.
Daha sonrasında ilgili birimin uzmanlarından bir tanesi vakayla değerlendirme amacıyla görüşme yaptıktan sonra Dilkom için uygun mu? Yani biz burada eğitim verebilir miyiz? Bizim terapi alanımıza giriyor mu? Terapi verebilir miyiz burada? Buna bakıyoruz. Eğer burada terapi almaya uygun değilse yönlendirme yapabiliyoruz. Ya da terapi almaya karar vereceğimiz e, nihai fikre ulaşabilmek için yönlendirme yapabiliyoruz. İşitme ölçümünün yanı sıra çocuk nöroloğu, çocuk psikiyatristi gibi e, farklı birimlere yönlendirerek buralardan e, ilgili raporları, değerlendirme sonuçlarını da getirmesini talep ediyoruz ve buna göre de burada terapi alıp alamayacağına karar veriyoruz.
Dilkom'da ücret var mı hocam?
Ücretimiz var ama bir kamu kuruluşu olduğumuz için bu çok sembolik bir ücret oluyor genel anlamda.
Hı hı.
Üniversitenin döner sermayesine yatırılan bir ücret söz konusu. Değerlendirme de aynı şekilde belli bir ücret gerektiriyor ama özel kurumlarla karşılaştırdığımız zaman ailelerin ödeyebileceği bir ücret olarak tutmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Hı. Tamam.
Gelişimsel dil bozukluğunun yanı sıra ikinci dil bozukluğu dediğimiz bir farklı e, ünitemiz daha var. İkinci dil bozuklukları Herhangi bir yetersizliğe eşlik eden dil bozukluklarından bahsediyoruz. Örneğin otizm spektrum bozukluğu, örneğin Down sendromu gibi, örneğin hafif derecede zihinsel yetersizlik gibi bu sendromlara, bu yetersizliklere eşlik eden dil bozukluklarına yönelik müdahale sunuyoruz. E, ikinci dil bozukluklarında müdahalemizi erken çocukluk dönemiyle e, sınırlı tutuyoruz. Yani burada sıfır altı yaş arasındaki çocuklara hizmet sunuyoruz. E, Aynı zamanda bu çocuklar e, dil konuşma bozukluğunun dışında çünkü başka bir kurumda da özel eğitim e, desteği alıyorlar. Dudak damak yarıklığı ünitesi, e, dudak damak yarıklığı yaşayan çocukların dil ve konuşma terapisi hizmetlerini verdiğimiz bir ünite var. Yine burada da Osman Gazi Üniversitesi ile dirsek temasında bulunuyoruz. Konuşma sesi bozukluğu en yaygın grubumuz diyebilirim. Konuşma sesi bozukluğu ünitesinde işte e, belli sesleri üretemeyen, bu seslerin yerine farklı sesler üreten çocuklara terapi yaparak konuşmalarını iyileştirmek için e, dil konuşma terapisti arkadaşlarımız, meslektaşlarımız çalışıyorlar. Akıcılık bozuklukları en bilinen tabiriyle kekemelik aslında bu grup içerisinde yer alıyor. Bu grup içinde yine hızlı bozuk konuşma da yer alıyor. Çocukluk döneminden, erken dönem kekemelikten çocukluk, ergenlik, yetişkinliğe kadar geniş bir yaş ranjında yine burada da terapi sunuyoruz. Motor konuşma bozukluklarımız var. En fazla apraksi ve dizartri olarak karşımıza çıkıyor. Son serebral palsi, nörojenik yetersizliklere, rahatsızlıklara eşlik eden bozukluklar olarak çoğunlukla karşımıza çıkıyor ve bunların da yine terapisini, rehabilitasyonunu merkezimizde sürdürüyoruz. Yutma bozukluğu keza aynı şekilde gırtlak ameliyatları sonrası, Parkinson, serebral palsi gibi durumlarda yutma bozukluğu da eşlik edebiliyor. Buna yönelik olarak da yine terapilerimiz var. Ses bozukluğu yine terapilerimiz var. Ses bozukluğu bir gırtlak kanseri ameliyatından sonra ya da herhangi bir operasyondan sonra gerçekleşen ses bozukluklarının yanı sıra sesi yanlış kullanıma bağlı olarak işte çok yüksek sesle konuşma, bağırarak konuşmak gibi durumlardan kaynaklanabiliyor. Ya da kötü alışkanlıklar, sigara, sigara ile beraber çay kahve ya da asitli içecekler tüketmek yine kötü alışkanlıklar bunu karşımıza çıkarabiliyor. İşlevsel problemler olabiliyor ya da kronik rahatsızlıklara eşlik edebiliyor. İşte ne bileyim mide problemi, reflünün, solunum rahatsızlıklarının yaşanması yine ses bozuklukları tablosunu karşımıza çıkartabiliyor. Yine burada da geniş bir yaş ranjında terapi sunuyoruz. İşitme rehabilitasyonumuz, işitme yetersizliği olan çocuklar, koklear implant sonrası yine e, dil müdahalesi sunduğumuz e, vakalar olarak yine hizmet sunduğumuz popülasyon arasında. Total olarak baktığımız zaman on bir ayrı birimimiz var. Toplamda ayda dört yüz altmış vaka buraya sürekli geliyor. Bunların kırk tanesi az önce sözünü ettiğim küçük gecikmiş dil konuşma grubu. Bunlar beş altı kişilik grup eğitimleri ile e, terapi alıyorlar. Diğerleri birebir terapi şeklinde. Totalde dört yüz altmış vakamız var ve en büyük e, hizmet sunduğumuz kitle konuşma sesi bozukluğu. Hemen ardından da e, ikinci dil, kekemelik, gelişimsel dil bozuklukları takip ediyor burada. Bizim aslında e, değerlendirme, tanı, terapi, e, danışmanlık ayağımızın hedeflerinden önemli bir kısmını oluşturuyor. Bunun yanı sıra tabii ki araştırma ve projelerle de evrensel bilgi birikimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Hali hazırda merkezimizde yürütülmekte olan birçok bilimsel araştırma, B A P projesi, TÜBİTAK projeleriyle hem alandaki uzmanlarımızın uygulama platformunu hem de evrensel dil bilimsel birikime katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bir tabii ki eğitim ayağında da kendi lisans ve lisansüstü öğrencilerimize uygulama platformu sunuyoruz. Üçüncü sınıf öğrencilerimiz gözlem yapıyorlar ders kapsamında. Dördüncü sınıf öğrencilerimiz ise süpervizör hocalar eşliğinde dil konuşma terapisi özelinde.
Hangi bölümün öğrencisi orada?
Üçüncü sınıf öğrencilerimiz de dördüncü sınıf öğrencilerimiz de. Dördüncü sınıf öğrencilerimiz de birebir staj yapma imkanı sunuyorlar. Ee, az önce sözünü ettiğim ünitelerde uygulamalarını yapıyorlar. Süpervizör hocalarımız da onlara rehberlik yaparak her hafta vakalar üzerinden dönüt vererek onların gelişimlerini takip ediyorlar. Burada tabii toplum yararına yönelik etkinlikler de bizim önemli amaçlarımız arasında demiştim az önce hatırlarsanız. Özellikle bu, bu ay içerisinde Parkinson Farkındalık Günü'ne özel olarak dün bir e, seminerimiz vardı. Bir hocamızı konuk ettik. Yine keza e, diğer yetersizlik grupları için de sürekli bir kamuoyu bilgilendirme e, hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda buraya devam eden vakaların ailelerine de aile eğitimi seminerleri sunarak e, yaşadıkları duruma ilişkin e, bilimsel bilgiler sunarak farkındalıklarını arttırmaya çalışıyoruz. Varsa onların sorularını yanıtlayarak e, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hocam peki Dilkom'da merkez olarak ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Ee, tabii ki merkezimizi daha ileriye taşımak istiyoruz. Öncelikli hedefimiz bu ama maddeleştirmek istersek herhalde en önemli ayağından bir tanesi insan kaynaklarının niteliğini arttırmak. İnsan kaynaklarının niteliğini arttırmakla kastettiğim e, mezunlarımız, dil konuşma terapisti mezunlarımız e, sağlık personeli olarak geçiyor. Dolayısıyla atandıkları zaman hastanelere atanıyorlar ya da özel kliniklerini açabiliyorlar, rehabilitasyon merkezlerinde çalışabiliyorlar.
Bizim amacımız tabii onların e, en güncel bilgilerle donanması. E, halihazırda burada uygulama yaparken e, süpervizör hocalarının rehberliğinde uygulama yapıyorlar ama farklı konu ve konuklarla sürekli misafirlerimize seminerlerle, çalıştaylarla öğrencilerimizin bilgilerini güncel tutmaya çalışıyoruz.
Bu süpervizör hoca dediğiniz nedir hocam? Onları açabilir misiniz?
Süpervizör hocalarımız bizim e, Sağlık Bilimleri Fakültesinden gelen Dil Konuşma Terapistliği bölümünde hali hazırda e, akademik kadroda görev yapan hocalarımız. Az önce sözünü ettiğim afaziden gecikmiş dil konuşmaya, motor yutma konuşma bozukluklarından ses bozukluklarına kadar farklı e, ünitelerde rehberlik eden, süpervizörlük yapan hocalardan bahsediyorum. Buradaki e, aday öğrencilerimize ve halihazırda merkez bünyemizde çalışan personelimize farklı konu ve konuklarla seminerler, çalıştaylar sunarak hem bilgilerini diri tutmaya çalışıyoruz hem de kanıt temelli uygulamalar, güncel e, uygulamalarla da andan kopmadan e, sürekli yeniliklerle e, onları diri tutmaya çalışıyoruz. Bu yüzden insan kaynağımızın niteliğini sürekli e, üst düzeyde tutmak hedeflerimizden biri. Bu bağlamda dediğim gibi ayda üç dört e, seminer vererek bu alana katkı sağlamaya çalışıyoruz bu alanda onlara. Diğeri teknolojik donanım ve teçhizat. Dilkom'daki teknolojik donanım ve teçhizat aslında zengin diyebilirim. Fakat e, tabii ki belli bir kime de devreye giriyor. Yani yıllar geçtikçe teknoloji çok hızlı ilerliyor. Bunların da güncellenmesi lazım ama sağlık teknolojisi donanımı pahalı bir donanım. E, bu bağlamda Anadolu Üniversitesi'nin e, altyapı projesiyle, üniversitemizin de katkılarıyla e, teçhizatımızı, teknolojik donanımımızı da güncelliyoruz. Halihazırda başladık güncellemeye. Umarım bunu bir yıl içerisinde tamamlayacağız. Ve e, diğer bir hedefimiz de e, sunulan hizmetin kalitesi ki insan niteliğinin arttırılmasıyla teknolojik donanım ve teçhizatın e, güncellenmesi zaten aslında sunulan hizmetin niteliğine de katkı sağlıyor. E, sonuçta buraya başvuran her vaka, ister bebek olsun, ister yetişkin olsun, belli bir hizmet alıyor ve bu hizmetin güncel olması, bilimsel dayanaklı olması, dünyanın herhangi bir yerinde sunulan hizmetten farklı olmaması bizim temel hedefimiz. Bu bağlamda işte hem anın niteliğini, sunulan insan kaynağının niteliğini arttırmak hem de teknolojik donanımı güncel tutmak önemli. Bu bağlamda tabii ki terapilerin erişilebilirliği de önemli. Yani şu anda Dilkom'u telefonla arayarak randevu alıyorsunuz ya da web sayfasından telefon numaramızı yine alıp arayabiliyorsunuz. Ama şimdi bir uygulama başlatıyoruz. Umarım birkaç ay içinde hayata geçecek bir otomasyon sistemi kuruyoruz. Bu otomasyon sistemiyle bu telefonla alınan randevuları ve dosyalama sistemiyle yürüttüğümüz Terapi ve arşiv hizmetlerini aslında dijital ortama taşımış olacağız. Bu da neden önemli? Bir web ortamında aileler telefonla değil bilgisayar aracılığıyla da randevu alabilecek. Hangi uzmana gitmek istiyor? En yakın randevu tarihi ne zaman? Ya da ben hangi bozukluklardan e, ilgili birimden randevu almalıyım? Bunu mu almalıyım, bunu mu almalıyım? O bilgilendirmeleri okuyarak yönlendireceğimiz o oklarla, e, çerçevelerle kendi randevusunu alabilecek. Müdahaleye başladığımız zaman da terapinin, e, dosyanın bütün e, gerekleri terapist tarafından sisteme yüklenecek. Böylece veri kaybı söz konusu şu anda da değil tabii ki ama e, böylece verilerin dijital ortamda saklanması söz konusu olacak. Bu da geriye dönük araştırmalarda bizim işimizi de çok kolaylaştıracak.
Hocam istediği uzmanını seçebiliyor mu?
Şimdi şöyle bir şey olacak. Şu anda ailelerin çoğunun telefonda aradıklarında en yakın alabilecekleri tarihin ne olduğunu soruyorlar ve öncelikleri bu oluyor. Ee, ama tabii ki istediği uzmanı seçmek hakkı da var. Yani bazen bir uzmana işte ben şu kişiden değerlendirme ya da terapi almak istiyorum dediğinde de öyle bir seçeneği de var. Ama tabii ki şöyle diyebiliriz, yani örneğin dudak damak yarıklığıyla çalışan uzmanımız spesifik ilgi alanı olduğu için o, gelişimsel dil bozukluğuyla çalışan uzmanımız ilgi alanı bağlamında bir sınırlılık gösteriyor. Az önce sözünü ettiğim otomasyon sisteminin artılarından biri de şu olacak. Şu anda arşiv çok kamu kuruluşunda ee, önemli bir başlık. Neden? Çünkü biz sağlık kurumuyuz. Dolayısıyla bizim açtığımız bir dosyayı yüz bir yıl saklamamız gerekiyor. Yani o dosya terapiye devam etse de etmese de açılmış bir dosya, resmi bir evrak, onun bir çıktı olarak saklanması gerekiyor yüz bir yıl boyunca. Bizim bu otomasyon sistemiyle dosyaları dijital ortama taşımamız sayesinde hem sıfır atık kapsamında kağıt atığını, kağıt çıktısını azaltmış olacağız. Hem de bunun depolama sorunu bundan sonrası için dijital ortamda depolanacağı için bu dosyaları nerede saklamalıyız, bu kadar uzun süre nerede tutabiliriz gibi bir soruna da çözüm bulmuş olacağız. Yani Dilkom'a ilişkin temel hedeflerimiz bunlar diyebiliriz.
Peki hocam, son olarak ailesinde dil ve konuşma bozukluğu olan kişilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Vakit kaybetmeden mutlaka bir dil konuşma bozuklukları uzmanıyla e, iletişime geçmelerini öneririm. Burada dikkat etmeleri gereken şey tabii mutlaka bir dil konuşma bozuklukları uzmanıyla çalışmaları, ona başvurmaları ve olabildiğince erken olması. Çünkü e, her şeyde olduğu gibi Terapi ve müdahalede de erkenlik ilkesi esas. Ne kadar erken başlarsak o kadar erken yol alırız ve sorun daha küçükken daha kısa sürede çözülebilir. Ama iletişim öyle bir sorun ki süre uzadığı zaman bu sosyal, davranışsal bir takım çıktılar da doğurabiliyor. Kendini ifade edememek davranış problemlerine de yol açabiliyor. Akran ilişkilerini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Okula devam ediyorsa akademik performansını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Dolayısıyla sorun dallanıp budaklanmadan başındayken başvurulursa çok daha kısa sürede çözümlenebilir.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Anadolu Üniversitesi Dilkom Müdürü Profesör Doktor Özlem Diken oldu. Sayın Diken ile çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bize verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.